Evet. Şimdi yazılı da bu şekilde gelir. Nasıl yapacağız? Şu şekilde yapacağız. Aşağıda verilen işlemlerini yapınız diyor. A seçeneğinde ne var? Kesirli, yani rasyonel sayılarda bölme işlemi var. Rasyonel sayılarda bölme işlemi nasıl yapıyoruz? Birinci olduğu gibi yazılıyor. İkincisi ters çevirip çarpılıyor. Yani şu ikinci olan, şu birinci değer, bu ikinci değer. Ters çevirmek, yani dokuz bölü dört ise ters çeviriyoruz, dört bölü dokuz oluyor. Şunlar sadeleşiyor. iki, üçü üçe böl bir, dokuzu üçe böl üç, bir bölü altı oluyor. Üst taraftaki de bir var. Alt tarafta yani payda kısmında iki ve üç var. Çarpım olduğu için bir bölü altı oluyor. Burayı anlamayan var mı? Onun için cevap ne olur? Bu şekilde olur. Evet. Şimdi peki B seçeneği nasıl olur? Şurada B seçeneğinde ne var? bir tam iki bölü beş var. bir tam iki bölü beşi çevirmemiz lazım. Çevirme işlemi yapmam lazım. Nasıl çeviriyoruz? Önündeki tam sayıyla paydakini çarpıp yukarıdakini ekliyoruz. bir kere beş, beş, iki daha yedi bölü beş. Niye? Payda aynı. Bu nedir? Kural. Ne yaptık? Çevirme, yani dönüştürme yaptık. Neyi dönüştürdük? bir tam iki bölü beşi tam sayılıyı bileşik kesre çevirdik. yedi bölü beş çarpı, şurada bölme var ya, çarpı bunu ters çeviriyoruz. Kim? İkinci elemanı. Yani ikinci sayıyı. Evet, devam edelim. Evet Fadime, söz hakkı vereyim sana.
Önce ça- bölmek için e, yani ikinci bölüneni ters çevireceğiz ve ama önce biri dönüştürelim. bir tam iki bölü beşi dönüştürürsek beş çarpı bir beş artı iki yani yedi bölü beş oluyor. yedi bölü beş çarpı on beş bölü on dört.
Evet, şu yedi bölü beş
Çarpı on beş bölü on dört.
yedi bölü beş çarpı şu ikinciyi ters çevirip yanına yazıp on beş bölü on dört şeklinde yazıyoruz.
on beş bölü on dört.
on beş yukarıda, beş aşağıda. Sadeleştir üç, yani on beşi beşe böldük. yediyi yediye böl bir, on dördü yediye böl iki. Ne kaldı yukarıda? üç kere bir üç. Payda da sadece iki kaldı. Evet, anlamayan var mı? Yok herhalde. Varsa sohbetten yazabilirsiniz ya da parmak kaldırabilirsiniz. Evet. Bu bu şekildeydi. Bunu da yaptık. İlerleyelim. Evet, şöyle bir sorumuz var. Hasan üç yüz santim uzunluğundaki bir ipin önce iki bölü beşini, on beşte ikisini, sonra kalan ipin. Bak şu önemli. Şu cümle var ya, şu kalan. Kalan durumu önemli. üç bölü dördünü kesiyor. Buna göre son durumda kalan ipin uzunluğunu bulunuz. Kalan ipin üç bölü. Tamamına ne diyoruz? on beşte on beş diyoruz. Bir bütün olduğu için. Sonra kalanın üç bölü dördü dediği için de ona göre kalanın üç bölü dördünü buluyoruz. Son durumda kalan ipin uzunluğunu bulunuz şeklinde sorulmuş. Evet. Evet, cevaplar sohbetten gelsin.
Hocam e, ben bir önceki haftalarda hasta olup gitmediğim için ben o tam sayılı kesirleri dönüştürüp bölmeyi tam olarak bilmiyorum.
Tamam. Şimdi hemen söyleyeyim. Mesela örnek bir soru yazayım senin için. Ondan sonra diğer soruya dönelim. Şimdi mesela üç tam iki bölü beş bölü bir tam bir bölü beş. Şimdi salladım bunu. Şimdi şurada üç tam olduğu için bak şöyle yapıyoruz. Bu üç. üçte beşi çarpıyoruz. on beş. Bulduğumuz sonucu yukarıdaki payı ekliyoruz. Topluyoruz yani on yedi. Bölü beş. on yedi bölü beş olarak yazıyoruz.
Sonra bunu dönüştürüyoruz. bir ile beşi çarpıyoruz. beş. Pay kısmındaki biri ekliyoruz. altı. Alt taraf değişmiyor. altı bölü beş. Şurada arada bölme işlemi olduğu için bunu çarpmaya çeviriyoruz ama bunu da ters çeviriyoruz. Pay paydaya, payda paya. beş bölü altı. Şuradaki beş de buradaki beş birbirini götürüyor. beş bölü beş bir olduğu için. Yukarıda on yedi, aşağıda altı kalıyor. Anladın mı Musab?
Anladım hocam. Teşekkürler.
Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bunu bununla çarpmamızın nedenini söyleyeyim.
Tamam.
üç tam iki bölü beşi. Arada gizli bir artı var. Bunun da arası, altında gizli bir var. Bunu beş ile çarptığın zaman on beş bölü beş oluyor. iki bölü beş oluyor. on yedi bölü beş oluyor. Yani bunu şuradaki üçü beş ile genişlettiğin için, beş ile çarpıp beşe böldüğün için direkt üç ile beşi çarpmak da sonra ikiyi toplamak da aynı hesap yapıyor. Bu buradan geliyor. Ezberlemeyin, mantığını öğrenin. Diğer soruya bak bakıyorduk. Evet, Cebrail cevap vermiş diğer soruyu. Bu soruyu. Evet Deniz, yapıyor musun? Yaptın mı? İkinci soruyu.
Şey yaptım nedense. üç yüzü on beşe böldüm.
Heh. Tamam.
Sonra ikiye çarptım
O da olur.
çıkan sonucu.
Hı hı.
Onu üç yüzden çıkardım. Ondan sonrasında o kalan sonucu dörde bölüp onu da üç ile çarptım.
Evet. Doğru, o da olur.
Sonra da iki yüz altmıştan çıkardım.
Hı hı.
Evet, o zaman yapalım. Şimdi bir daha anlatıyorum. Bir daha anlatıyorum. Tamamı bir bütün. İki yoldan yap- yapacağım. Tamam mı Ayşe? Tamam bir bütün. Bir bütünse birdir. Birden iki bölü on beş çıkarıyorsun. Önce dediği için. on beş bölü on beş eksi iki bölü on beş, on üç bölü on beş. Bu on üç bölü on beşin de şurada yazdık. on üç bölü on beşin de kalanın yani üç bölü dördü çıkarıldığı için on üç bölü on beşi üç bölü dört ile çarptık. Bunu dört ile çarptık. Bunu da dört ile çarptık. Payda eşitleme adına. Ondan sonra ne yaptı? on üçte dördü çarptık. elli iki. on üçte üç çarptık. otuz dokuz. on beşte dördü çarpıyorsun altmış. elli ikiden otuz dokuzu çıkarıyorsun. Ne olur? Ee, burada on üç bölü altmış olur. En son kalan. Son durumda kalan. üç yüzün on üç bölü altmışı ne olur? üç yüzü altmışa bölüyorsun beş. on üçte çarpıyorsun altmış beş. Şimdi bir diğer yol, ikinci yolu da söyleyelim. üç yüzü on beşe bölüyorsun, iki ile çarpıyorsun. üç yüzü on beşe bölüyorsun. otuzu on beşe bölü iki. Bir de sıfır var yirmi. iki ile çarp kırk. üç yüzden kırkı çıkarıyorsun. iki yüz altmış. Şimdi bu iki yüz altmışın da üç bölü dördü kesiliyor. Bir de üç bölü dördünü buluyorsun bunun. iki yüz altmışı dörde bölüyorsun. yirmi altının içinde dört, altı kere var. altı kere dört yirmi dört, yirmi, altmış beş. Bunu böldün altmış beş. üç ile çarpıyorsun. beş kere üç on beş, elde var bir. altı kere üç on sekiz, bir daha on dokuz. iki yüz altmıştan da yüz doksan beşi çıkarıyorsun. beş daha. Evet. Şura beş olur. Buraya bir onluk verdim beş. on beşten altmış beş olur. Bu öyle de yapılabilir. Var mı anlamayan? Herkes anladı mı? Parmak kaldırabilir. Evet Fatma söyle.
Hocam ben son işleme kadar hepsini doğru yapmışım. Sadece iki yüz altmış yerine üç yüzden çıkarmışım yüz doksan beşi.
Evet. Evet. Aşağıda verilen ondalık gösterimlerin istenen basamağa göre yuvarlanmış halini yanlarına yazınız. Yüzde birler basamağına göre bunu nasıl yuvarlayacağız?
Yüzde birler basamağı <clears throat> iki. O yüzden ikiyi yediye göre yuvarlayacağız.
Şimdi, hı hı.
O yüzden beş virgül seksen üç.
Evet, şöyle tekrar edelim. Şu birler basamağı birler, sekiz onda birler, iki yüzde birler, yedi binde birler basamağı olarak adlandırılır. Yüzde birler basamağı iki, iki beşten küçük olduğu için öyle yap, e, pardon. Yüzde birler iki ama bunun yanında yedi var. yedi beşten büyük olduğu için ikinin bulunduğu, şimdi burada bir beş yuvarlamalarda beş kural var. İstenilen basamağın sağındaki beşten büyükse kendisini yükseltiyorsun. beşten küçükse yanına bir sıfır atıyorsun. O zaman beş tam değil mi? Yüzde seksen üç olur. Çünkü neden? ikiyi bir üst makama, bir üst sayıya yükseltiyorsun. Bir ile topluyorsun. Mantık bu şekilde. Evet. Diğer soruyu yapalım. Birler basamağına göre. üç tam yüzde elli iki birler basamağına göre nasıl yapacağız?
Hocam söyleyebilir miyim?
Evet Cebrail söyle.
Şimdi hocam baktığımızda üç virgül elli iki varmış. Burada birler basamağımız üç. Yanındaki sayıya baktığımızda beş. O zaman bu sayı artacak. Yani cevap dört.
Evet. Neresi artacak? Kendisi değil mi?
Hocam üç. Evet hocam, kendisi artacak.
Kendisi yani dört. Mantık bu şekilde. Anladın mı Deniz? Eksiklerini. Evet. Onda birler basamağına göre bu sayıyı yapalım. Yapmak isteyen varsa parmak kaldırsın. Yok mu? Evet Ayberk.
Hocam ben yapabilir miyim?
Ayşe Belik. Bak. Şimdi öyle bir konuştun ki yani izlemeye işte ders yapıyoruz zaten burada. Tamam mı? Şimdi dinle. Anlamadığın yeri sor. Farklı bir şey yapmıyoruz yani. Biz de ders yapıyoruz. Onda birler basamağına göre. Bak onda birler. Şimdi bunun adı ne? Birler basamağı. Bu ne? Onda birler. Bu ne? Yüzde birler.
basamağı. Onda birler basamağı kim? dokuz. Şimdi onda birler basamağına göre yapacaksan ne olur? beşten büyük e, yanındakine bakıyorsun. Yani dörde. dört beşten küçük olduğu için ne yapıyorsun? Sıfırlıyorsun. Bu şekilde oluyor. Evet Cebrail, sen nasıl yaptın?
Hocam ben de aynı şekilde yaptım. Hocam zaten bunları yuvarlamak için sadece zaten basamakların adlarını ve yerlerini bilmek yeterli.
Evet, sen ne buldun? Ne buldun?
Hocam ben de gene aynı şekilde orası dört olduğu için yanına sıfır ekledim. sekiz virgül doksan buldum.
Evet. Evet Aybel, alayım sorunu. Ne diyorsun?
Hocam şey ben soru için değil yani soruyu cevaplamak için şey yapmıştım.
Diğer soruyu cevapla hemen. Yüzde birler basamağı.
Tamam.
Şurada yüzde birler basamağına göre ne yapacağız?
Hocam şimdi ben bu konuyu fazla anlamamıştım ama yapmayı deneyeceğim. Şimdi yüzde birler basamağı dediği için bu bine mi yuvarlanması gerekiyor yoksa bin yüze mi?
Tamam.
Bin yüze sanırım.
Şimdi yüz, şimdi bir daha söylüyorum basamakları.
Hı?
Birler basamağı, onda birler, yüzde birler, binde birler. Yüzde birler dediği için dokuz. Ama dokuzun yanındakini yani sağındaki basamağa bakıyorsun altıya. altı beşten büyük olduğu için bunun kendisini bir arttırman lazım. Anladın mı? Mantık bu şekilde. Ne buldun Fadime?
Hocam bunu ben e, bir virgül on buldum.
Evet. Cebrail sen ne diyorsun?
Şimdi hocam yüzde birler basamağı dokuz. Yanındaki sayı art, o zaman bu şey art, o zaman bu sayı artacak. Bunu ben bir virgül yüz buldum.
Evet. Yani bu sefer bu beşten büyük olduğu için şeyi altı yani şurada yüzde birler hangisiydi? Onda bir, yüzde bir, dokuz. dokuz olduğu için dokuz da beşten büyük olduğu için ne yapıyoruz? Bu sefer kimi arttırıyorsun? bir virgül bir olur yani. Şu diğer tarafa bir arttırıyorsun.
Evet Fadime, bir şey diyor musun?
bir virgül bir de olabilir.
bir virgül bir, evet. İlerleyelim. Evet. Bölmelere gelelim. Bölmelerde de sorun yaşayan vardır aramızda herhalde. Değil mi? Evet Miraç.
Hocam A'da virgülden kurtulmamız gerekiyor.
Hı hı.
Virgülden kurtulmak için sağa doğru kaydırırız.
Hı hı.
Hocam eee sıfır virgül on ikide virgülün arkasında iki sayı varken eee dört virgül sekizde bir sayı var.
Hı hı.
O yüzden kurtulduğumuz zaman sekizin yanına bir sıfır ekleriz. dört yüz seksen olur.
Hı hı. Tamam. Şimdi bak yapayım hemen.
On...
Evet. Virgülden sonra en sonuna istediğin kadar sıfır atabilirsin yani. Şuraya sıfır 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 atabilirsin, tamam mı? Şimdi virgülden sonra aşağıda iki basamak olduğu için on iki virgülden sonra bunun da virgülden sonra iki basamak olması için bir sıfır attım. Şimdi virgüllerden sonraki basamak sayıları aynıysa burası önemli. Virgülü görme. dört yüz seksen bölü on iki diyebilirsin de orada. kırk sekizi on ikiye böl dört. Bir sıfır da oradan var kırk. Mantık bu şekilde. Evet, B seçeneğine bakalım.
Hocam ben mi yapayım?
Yani yapmak isteyenler varsa farklı öğrenciler bakalım. Ayşe, anladın mı Ayşe? Var mı buralarda sıkıntı? Evet. Şimdi B seçeneğinde de durum şu. Ee, şöyle de yapılabilir. İkinci yolu da söyleyeyim. Bu sıfır tam yüzde otuz beşi otuz beş bölü yüz diye yazabiliriz. Bölü sıfır tam onda yediyi yedi bölü on diye yazarım. Şöyle. otuz beş bölü yüz çarpı bunu ters çevir çarpı on bölü yedi. Bir sıfır buradan gider, bir sıfır buradan gider. otuz beşi yediye böl beş. beş bölü on olur. Sadeleştirirsin. beşi beşe bölersin bir, onu beşe bölersin iki. O zaman cevap bir bölü iki olur.
Evet Ayber. Dinliyorum.
Hocam şey ben şimdi şöyle buldum. Yanlış bulmuşum. <laughs> Ee, otuz beş bölü yedi yaptım.
Hı. Hı hı.
Sonra beş buldum ben bunu. İşte ondan sonra e, sıfırdan sonra iki sayı buldum ilk şeyde. O yüzden başına iki tane sıfır ekledim. Sıfırı yani şey beşin yanına iki tane sıfır yaptım. E, iki tane saydım. Virgül koydum. Yani sıfır virgül sıfır beş buldum ben.
Evet, anladın değil mi? Hatanı anladın. Sorunun çözümünde anladım.
Anladım hocam. Anladım.
Evet, şöyle bir soru var. Yasemin kilogramını on üç tam yüzde yirmi beş olan patatesten üç kilo, kilogramı dokuz tam yüzde seksen beş T L olan soğandan iki kilo almıştır. Kasiyere yüz T L veren Yasemin'in kaç T L para üstü alacağını bulalım. Nasıl yaparız? Tabii ki burada kilogramı bir kilogram buysa üç kilogram dediği için üç ile çarparız. Buradaki değer iki kilogram dediği için iki ile çarparız. Sonra bunları toplarız, yüzden çıkarız. Mantık bu şekilde olur diyoruz. Evet. Zamanımız kalmadı ama bir beş dakika daha açabiliriz bitince. Bu soruyu da yapalım.